Hiç bir kadının kendi kocasını tahtından indirip imparatoriçe oluşunun hikayesini dinlediniz mi? Tarih bu kadar zekice, bu kadar kurnazca oynanmış bir taht oyununu pek az görmüştür. Bugün sizi on sekizinci yüzyıl Rusya'sının ihtişamlı ama karanlık koridorlarına götüreceğim. Çünkü bu bir aşk hikayesi değil, bu bir iktidar savaşı. Alman asıllı bir prensesti Sophie von Anhalt-Zerbst. Henüz on dört yaşında bir kız çocuğu iken kaderi Rusya'ya doğru çizilmişti. Çarlık ailesiyle yapılan evlilik sayesinde saraya girdi ve ismini değiştirdi. Katerina Alekseyevna. Ama onun gözleri süslü saraylarda değil, tahttaydı. Eşi üçüncü Peter, yani Rusya'nın yeni çarı. Katerina'nın tam tersiydi. Dengesiz, batıya aşırı hayran, ordunun gözünde ise zayıf bir liderdi. Sarayda alay konusu olan, halkın nefretini toplayan bir çardı. Katerina sabırla bekledi. Sessizdi ama boş durmuyordu. Gizlice müttefikler topladı. Ordudan, kiliseden, aristokrasiden. Ve gün geldi. Yıl bin yedi yüz altmış iki. Peter tahta çıkalı henüz altı ay olmuştu. Bir sabah Katerina orduya hitap etti. Rusya'nın gerçek lideri benim dedi ve ordu onu alkışladı. Kocasını tahtından indirdi. Peter birkaç gün sonra şüpheli bir şekilde öldü. Sizce eceliyle mi? Resmi tarih suskun. Katerina tahta geçtiğinde artık sadece bir eş değil, bir çariçeydi. Rusya'yı otuz dört yıl boyunca yönetti. Batıya açıldı, eğitim reformları yaptı, sanatı destekledi. Ama aynı zamanda saray içi entrikaları, sevgilileri, siyasi manevralarıyla da efsaneleşti. Onun gücü, zekası ve soğukkanlılığı Rus tarihini şekillendirdi. Ve geriye şu soru kaldı. Bir kadın sadece aklıyla bir imparatorluğu yönetebilir mi? Katerina'ya bakarsanız cevabı evet. Ama bu evetin bedeli ihanetle, ölümle, kanla ödendi. Zaman sahnesinde Büyük Katerina olarak anılan Katerina Alekseyevna'nın iktidar hikayesi sizlerleydi. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın.